Yerim ben seni. Bu yarışmanın ikincisi misin sen?
Güzel bebeğim benim, güzel bebeğim.
Ay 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 şu asalete bak.
Cüdişim, tatlım.
Vah vah.
Dolarlık mıdır?
Şu zavallı ikincilik adaylarına bakar mısın? Kim bilir ne büyük umutlarla geldiler bu yarışmaya hepsi.
Çok da güveniyorsun bakıyorum kendine.
Muhteşem bir şov hazırladım Ayşegül. Yarın herkes beni konuşacak.
Ne yapacaksın?
Şiir okuyacağım. Yahya Kemal'den Han Duvarları.
Saçmalama Duman. Olmaz. Şiir okuyamazsın.
Yapma ya. O zaman şarkı söyleyeceğim. Kayağından. Bir aslan miyav dedi, minik fare kükredi.
Duman saçmalama. Sadece miyavlamana izin var. Yoksa mahvoluruz. Of ya, konuşturma beni. Görenler de deli sanacak.
Etrafına bir bak istersen.
Oy canım tatlı.
Yerim ben seni. Bütün mamalar feda olsun sana.
Dünyanın en güzel kedisi. Hadi bir miyav de bakayım. Hadi bakayım kedicim benim.
Ay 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 şu asalete bak.
Hadi.
Haklıymışsın Duman.
Yerim ben seni be.
Demek meşhur Duman bu. Ne haber?
Şşt.
Sen katılmıyor musun kedi yarışmasına?
Katılmaz olur muyum? Biz ekip olarak katılıyoruz. Ben Cenk, Murat.
Hanginizin kedisiyle?
Hiçbirimizin. Sokak kedisiyle.
He.
Uzak tut şunu benden, uzak.
Canım.
Tamam.
Bir şey mi dedin?
Ne şirin dedim. Adı ne?
Acıların kedisi Samet.
Ne?
Canım kızım. Kızıl kedim benim güzelim.
Ay durun tahmin edeyim kedilerinizin adını. Bunun adı tencere, bunun adı kapak. Tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş. <laughs>
Desenize dördüncülük için büyük bir çekişme var.
Göreceğiz bakalım.
Evet sevgili öğrenciler. Herkes yerlerine yavrum. Yarışmayı başlatıyorum. Birinci geleneksel kediler arası güzellik yarışmasına hoş geldiniz yavrum.
Bravo! Bravo! Bravo!
Sevgili gençler, hayvanlar insanın en yakın dostudur. Hayvansever olmak her insanın temel vazifelerindendir. İnsanoğlu binlerce yıldır bu hayvanların yardımıyla bir yerlere gelebilmiştir. Karısını çeken öküz, arabasını çeken at, sürüsünü bekleyen köpek.
Sadede gel, sadede.
Önce ilk üçü seçeceğiz, sonra da birinciyi. Hadi canım hayırlı olsun. Buyurun başlayın.
Neye başlayacağız hocam?
Ben ne bileyim. Daha önce hayatımda kedi yarışması mı düzenledim? Yapın işte bir şeyler. Bu ne bu?
O mu? Ah! Ah hay Allah! Bak aceleden fiyat etiketini çıkartmayı unutmuşum. 1400 dolarlık.
1400 dolar mı?
Artı KDV.
Ay tesadüfe bakın. Ben de unutmuşum 1000 dolarlık etiketi üzerinde. Pardon.
Ben doları Türk parasına çevirip yazdım da.
Söylesene kızım, yüreğime indireceksin. Kızım etiketi unutmuşsun bunun. Ben neye göre puan vereceğim?
Zekasına. Sorun şimdi basit bir çarpma işlemi.
5 kere 7.
Gördüğünüz gibi Duman, güzelliğini zekası ve kültürüyle birleştirmiş bir kedi.
Bir matematik işleminden mi anlayacağım bunu?
Ayrıca da üniversiteyi de birincilikle bitirmiş.
Ne?
Yani eski sahibi. Hayvanlar eski sahibine çeker ya. Neyse ben kaçtım.
Bu ne bu?
Bu Samet hocam.
Samet mi?
Evet hocam. Acıların kedisi Samet.
Dalga mı geçiyorsunuz evladım? Bizim okulun aylak kedisi değil mi bu?
Söyleyin hocam. Siz de söyleyin. Siz de aşağılayın Samet'i.
Felek vurdu. Siz de vurun hocam.
Ne diyorsunuz evladım? Ne feleği?
Bari yüzüne vurmasaydınız hocam.
Neyi?
Evet. Samet belki bir sokak kedisi olabilir.
Evet. Belki o kaderin bir acı cilvesi olarak sokaklarda büyüdü.
Evet. Şanslı değildi belki diğerleri kadar. Ama namusuyla çalıştı. Çabaladı.
Çöp tenekelerinden topladı ekmeğini. Ama bir gün olsun okulun kantincisine yalakalık yapmadı. Bir dilim sucuk için.
Belki de aç kaldı ama ödün vermedi kediliğinden.
Süslü kurdelalara, pahalı etiketlere satmadı ruhunu.
Onuruyla, gururuyla insan gibi yaşadı hocam. İnsan gibi.
Arkadaşları ona gitme, katılma o yarışmaya. O sosyete kedilerinin arasında rezil etme kendini dediler.
Ama o hayır dedi. Önemli olan dış güzellik değil, ruh güzelliğidir.
Ve orada bunun farkında olan, bunu bilen bir jüri var.
Var. Üzülme Samet, üzülme. İlk üçe girenleri açıklıyorum. Judy, Duman ve Samet.
Oley be!
Ama bu haksızlık.
Asıl haksızlık şu, Samet'in yaşadıkları. Hadi bakalım herkes derse. Final okuldan sonra isteyen kedisini odamdaki kapalı kafese koyabilir. Derste miyav sesi duymak istemiyorum. Hadi.
Boşuna ümitlenme. Hiç şansın yok.
Bol şans.
Sağ ol ama ben hiçbir şansım olduğunu sanmıyorum.
Niye?
Boş ver.
Sana bir iyilik yapayım. Birinci olunca etrafım çok kalabalık olacak. İlgilenemem seninle. Şimdiden tebrik edebilirsin beni. Sen bilirsin. Selim, akşam bizim kızlarla birinciliği kutlamaya gidiyoruz. Sen de gelsene. Ne olur, ne olur. Gel bak sana nerede kutlayacağımızı söyleyeyim. Ama başkaları duymasın. Gelmeye kalkarlar.
Bu resmen haksızlık. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuracağım.
Saçmalama Duman, sen bir kedisin.
O zaman Avrupa Hayvan Hakları Mahkemesi'ne başvuracağım.
Öyle bir mahkeme yok ki.
O zaman kuracağım.
Nerede kaldı bu Dilaver Hoca? E gelse de Tuğçe'nin birinciliğini açıklasa biz de eve gitsek.
Selim. Oğlum müdür Dilaver geliyor.
Ama bir garip geliyor.
Evet. Hepiniz birinci açıklamamı sabırsızlıkla bekliyorsunuz. Kusura bakmayın. Geç kaldım. Önce bir eve uğramam gerekti. Çünkü hepinizin görmesini istediğim bir şey var. İşte bu. Evet, ben yüzme bilmiyorum. Oh, söyledim rahatladım. Varsa dalga geçecek olan gelsin geçsin. Ben buyum kardeşim. Buyum.
Vay be, ben böyle cesur adam görmedim.
Sen çok ağır bir adammışsın müdürüm. Bravo.
Bravo. Bravo.
Gizli saklım yok benim. Her şeyi açık açık söylüyorum.
Bravo hocam.
Yüzme bilmiyorum. Bu simit de benim.
Aa.
Bu kolluklar da benim. Gururla takarım.
Bravo hocam, işte budur be.
Helal olsun.
Tamam, uzatmayın. Şimdi birinci açıklıyorum. Yarışmamızın birincisi Halk kedisi Samet.
Oley be!
İkinci Duman.
Hey Duman.
Üçüncü yok kardeşim. Hadi hayırlı olsun.
Mamalara gittin sen Samet.
Hazır dilim çözülmüşken halletmem gereken bir şey daha var.
İşte adalet yerini buldu. Gelsin 50 kilo mama.
Geldi 30 kilo mama.
Yapma ya. Söylesene baştan. Ben zaten aslında ikinciliği hedeflemiştim.
Değil mi?
50 kilo mama bozulur dura dura.
Tabii tabii.
Ayşegül, biz birinciliğimizi kutlamaya hamburgerciye gideceğiz. Sen de gelsene.
Olur. Ama dumanımı eve bırakayım, orada buluşuruz.
Tamam.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.